Zaten şu anda teknik olarak hepimizin ölü olduğunu ve teknik olarak hepimizin doğmamış olduğunu biliyorsunuz değil mi? Yani şu anda şu anda bu hayatta, bu chatte beni izliyorsunuz, ben de dahil gördüğünüz, yaşadığınız her şey, içinde bulunduğunuz durum, cebinizdeki para, telefonunuzdaki ekran, yazılar, tuttuğunuz takım, inandığınız din, yaptığınız her şey, çalışma hayatınız, iş hayatınız, emeklilik hayatınız, çocuklarınız, e, hayatınız. Şu anda zaten ölüyüz. Bundan yüz, şu anda zaten ölüyüz. Bundan yüz yıl sonra hiçbirimiz olmayacağız. Aramızda yüz yaşını görecek olan olur mu zannetmiyorum bu ülkede. Yazdığın zaman o videoyu görüyorsun. Berlin yazın. Berlin şey yazın. E, Germany bin sekiz yüz yazın. Almanya'da bin sekiz yüz yılı. Ah. Bakın şimdi. Bu dünyadaki, bu dünyadaki değersizliğinizi göstereceğim size. Germany bin sekiz yüz. Kazanmış olduğunuz bütün başarılar, bu hayatta yaptığınız her şey, her şey. Tıpkı bu dünyaya gelmeden önce yoktunuz gibi. Bakın bin sekiz yüzlerde, bin dokuz yüzlerde bakın Almanya. Bakın bin dokuz yüz yılı. Bakın bu insanların hiçbiri hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hiçbirini tanımıyorsunuz bundan yüz yıl önce. Bundan yüz yıl sonra bu eğer Twitch var olursa sizi gösterecekler chatte. Ya da YouTube'da beni gö- burada beni gösterecekler. Senin ya da benim hakkımda hiç kimsenin varlığından haberi bile olmayacak. Şu ekranda gördüğünüz herkes yok oldu, öldü, bitti. Öldüler. İşte şu anda bundan yüz yıl sonraki insanlar için hepimiz ölüyüz. Geçmiş olsun. O yüzden dediğim gibi ölüler olarak, yani yaşa, yaşa, yaşadığımızı zannettiğimiz bu dünyada ölüler olarak, ölüler dünyasından, ölüler dünya diyarından hepinize selam sevgili ölü takipçilerim. Ben de buna dahil. Şu anda hepiniz yerin üç metre altında bir tabutun içindesiniz. Kemikleriniz. Bunu unutmayın. O yüzden sakin olun. Birbirinizi böyle din için, siyaset için, böyle salak salak Ferrari almak için, birbirinizi iş yerinde arkasından sırtından vurmak için, Uğruna ne için savaşıyorsanız, ne için savaşıyorsanız şu anda, ne almak istiyorsunuz şu an? Bir telefon, PlayStation dört. Şu anda ne almak istiyorsunuz? Bir araba, ev almak istiyorsunuz. O evde senden, senden sonra elli tane aile yaşayacak. Ve senin o evde yaşadığını bilmeyecekler. Yani kısacası şu anda var zannediyorsun ama yoksun. Şu anda hala doğmadan önce nasıl babanın testislerindeysen ve ne olduğunu bilmiyorsan ya da oraya nasıl geldiysen artık fizyolojik olarak, yani buradan şunu çıkarabilir miyiz? Bizler nasıl şu anda yaşıyorsak aynı şekilde bir daha yaşayacağız. Şu anda başka bir babanın testislerindesin. Bu sabah doğdun. İnsan genomu, insan geni. İnsanoğlu. Başka bir yüzle, başka bir kafa yapısıyla doğdun. Ama doğdun. Aynı bilinçle. Şu anda bulunduğun bilinç olarak sen yine doğdun şu an. Şu an Afrika'da bir kabilede doğdun. Bundan on beş dakika önce Amerika'da doğdun, Wisconsin'de. Bir fakir fakir bir ailenin kızı olarak doğdun. on beş dakika sonra Tokyo'da doğacaksın. otuz beş dakika sonra aynı bilinç, senin aynından. Aynı kafa yapısı, aynı düşünce yapısı. Avustralya'da doğacaksın. Ah, şu an doğdun. İzlanda'da. Bir kasabada. Burada önemli olan fiziksel varlıklarımız değil, reenkarnasyon değil. Burada önemli olan G, D N A ve üreme sonucunda mutlaka ama mutlaka ama mutlaka senin aynından daha önce de bu dünyada, gezegende yaşadı, bundan sonra da yaşayacak. Yani ölümsüzüz. Aynı tipinde, aynı ses tonunda, aynı kafa yapısında, aynı diksiyonla, aynı aileden, aynı bilmem neden sen bir gün doğacaksın.
Bak kanki.
Sen bundan önce de doğmuştun. Bir daha doğacaksın, merak etme. Merak etmeyin. Bilgisayarda delete tuşuna basmak Recycle Bin'den silinmeniz anlamına gelmez. Recycle Bin'den silinsen bile yine kurtarılabilirsin. Anladınız mı? O yüzden sakin olun. Hepimiz ölümsüz ölüleriz. Ölümsüz ölüler. Hepimiz bir daha yaşadık. Yüz defa daha yaşadık. Yüz defa daha yaşayacağız. O yüzden dediğim gibi, o yüzden Rahat ol. Tamam mı bak? Merak etmeyin. Ölüm hepimizin yaşayacağı bir deneyim olacak. Hepimiz bu deneyimi yaşayacağız. It's an experience. Bir deneyim. Milyarlarca insan yaşadı. Her gün milyonlar yaşıyor. Şu anda, şu anda, şu anda, şu anda, şu anda, şu anda. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on saniye içinde şu an dünyada yüz milyon insan öldü. yüz milyon insan doğdu şu an. Her saniye ölüyorlar, doğuyorlar. Ölüyorlar, doğuyorlar. Ölüyorlar, doğuyorlar. altı saniye sonra kalp krizi geçireceksin. on iki saniye sonra ülserden gideceksin. yirmi saniye sonra yerde kayıp başını vurup yerde muza basıp kayacaksın. Demin sana annenin verdiği muzu yerken yere düşürmüşsün. Bas, kalkarken kayıyorsun, kafanı vuracaksın. Ya, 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 ya. Gördünüz mü?